Evet değerli YouTube izleyicileri, Brother T C P T üç yüz yazıcımızın renkleri karışık yazma sorununu çözeceğiz bu videomuzda. Daha önce video çekmiştik Brother'la ilgili, düzelme olmuştu. Bakın gördüğünüz gibi normalde bu şekil olması lazım. Mavi, sarı, kırmızı, siyah. Ama bizim gördüğümüz gibi bu şekilde. Bunun için menü tuşundan mürekkep seçiyoruz. Buradan OK diyoruz. Test baskısı almamıza gerek yok. Zaten sıkıntılı. Temizleniyor. Temizleyelim. Siyah. Biz renkleri temizleyelim ilk önce. Tümünü yapalım hatta. Buradan tümünü seçiyoruz. OK. Lütfen bekleyin. Şu an yazıcı içindeki kafasını temizliyor. Biraz sürer. Yazınca bu şekilde sesler gelir. Gelmesi gayet normal. Bu işlem bitesiye kadar bekleyiniz. Halen sürüyor. Evet. Şu an tamamlandı. Burada yüzde yüz en iyi filan yazar. Tamamlandı da yazıyor burada. Ben videoyu duraklattığım için kaçırdık onu. Şimdi bir yazdıralım renkli. Aradaki farkı görelim. Yes. Evet, hiçbir düzelme olmadı. Aslında biraz olmuş. Mavi biraz açılmış. Kafa temizleme işlemi birkaç defa daha deneyeceğiz arkadaşlar. Ta ki düzelesiye kadar.
Menü mürekkep. Okey. Test baskısı temizleniyor. Renkli. Tümü. Okey. Videoyu duraklatalım. Sizi bekletmeyelim. Evet, tamamlandı. İkinci kafa temizleme işlemimiz. Tekrardan bir çıktı alıyoruz. Durum nasıl bir şey olacak hep beraber göreceğiz. Orijinal elimize alalım. Kırmızı da biraz düzelme olmuş. Mavi ara ara gelmiş. Sarı da hiçbir şey yok, pardon. Burası kırmızıydı. Burası sarı, burası maviydi. Pek de düzelme olmamış. Yine yapacağız, yeniden yapacağız. Bu işlemi birkaç defa yaparsanız düzelecektir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler sizlere. Eğer ki çözemezseniz servisimize başvurabilirsiniz. Açıklamalarda ayrıntılar yazıyor. İyi günler.